Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Azra. Bugün geçenlerde başladığım bir oyunu size göstermek istiyorum. Normalde ben Valorant videosu çekecektim ama oyun o kadar beni bağladı ki videosunu çekmek istedim o yüzden. Neyse hadi o zaman videoya başlayalım. İlk önce oyunda en çok sevdiğim şeyi göstermek istiyorum size.
閻魔帳に名が記された者に明日の命はない。
Karakterleri gözünü, gözünün rengini, saçını, saçının rengini değiştirebiliyor olmanız acayip iyi oldu. Tabii ki de saçını ve kıyafetini değiştirmek şöyle oluyor. Bir saniye. Tabii ki de bulabilirsem. Yeni başladığım için birazcık karıştırıyorum. Bu kıyafetler böyle parayla alınıyor gördüğünüz gibi ya da şuradaki iplikten alınıyor diye biliyorum. Tabii ki de iki üç günlük başladığım için <laughs> tam olarak bilmiyorum oyunu. Buradaki saçları kullanabiliriz bu karakterde. Gördüğünüz gibi. Mesela şöyle. Aa, kilitli olmayanlar varmış. <laughs> Yeni fark ettim, tam olarak bakmadım. <laughs> Sizinle beraber öğrendim işte. Buradan tipini falan değiştirebiliyorsunuz. Şuradaki üstte kilitli olanlardan da bazı kutular var. Onlardan çıkıyor bu saçlar. Ya da parayla alıyorsunuz ve bu bayağı güzel olmuş da. Ben birazcık bu karakteri <laughs> değiştirmek istiyorum. Acayip güzel geldi. Ve bunlar da parayla alınıyor sanırım. Çünkü sarı. <laughs> Tam olarak bilmiyorum ne yazık ki. Oyunu ama yine de size göstermek istiyorum çünkü acayip güzel buldum oyunu. Şu hoşuma gitti açıkçası hafif. Ama önceden kullandığım daha çok hoşuma gitti açıkçası. Şu aşırı böyle Raiden havası verdi. Bir saniye, Raiden yapacağım karakteri. <laughs> Ee, zaten sesi hafif Raiden'i anımsatıyor. Arada ben bunu Raiden yaparım. <laughs> Arada beyaz saçlı yaparım böyle. Hmm. Şöyle yapsak. Üf. Çok iyi oldu. <laughs> Bu karakterde başlangıçta veriyorlar size. Bunlar da başlangıçta veriyorlar.
医者は人を救うのが仕事なの。
Şu puan... Bir karakter konuşunca benim konuşamıyorum sevsere. Şu puan yüz olduğunda buradaki istediğiniz karakterlerden birini açabiliyorsunuz.
近づかないで。
Bu arada haberiniz olsun, karakterler ilk önce İngilizce olarak konuşacak. Ben Japonca'yı çevirdim. Nasıl çevirmiştim bir saniye. Ayarlardan, grafiklerden değil, sesten büyük ihtimal. En aşağıya, heh, kahraman sesi bu Japonca demek. İngilizce bunu da bilmiyorum. Çince sanırım, tam hatırlamıyorum. Bunu tam bilmiyorum. Ama bunun Japonca olduğunu biliyorum. <laughs> Yani eğer oyunu Japonca yapmak istiyorsanız ya da Çince ya da İngilizce olarak kalmasını istiyorsanız yani bilin diye söylüyorum. Ben Japonca tercih ediyorum şahsen. Ondan sonra kahraman şeyine değindik. Silah. Buradaki seviyeler ise kullandıkça artıyor ve size şunlardan, şu paralardan veriyor. Bu kız, bu kutudan veriyor. Ve bir tane de kostüm veriyor. Neyse, anlatabileceğim şeyler bu kadar sanırım. Çünkü tek bildiğim şeyler bunlar. Ek olarak söyleyeceğim şeyler, idmanda şunları yaparsanız ödüller kazanıyorsunuz. Bakın elli tane karakter puanı veriyormuş. Karakter parası affedersiniz. Ben şahsen kan banyosunu ve bot modunu seviyorum açıkçası. <laughs> Ondan sonra şu görevi yapmak için yeni gelen karakterle oynayacağım. O yeni karakteri de göstermiş olacağım. Oy, çok iyi. Tamam. Sizin için orta yapayım mı? <laughs> Neyse kolay yapalım ya. Açtım. Bot modu olduğu için hemen de buluyor zaten. Burada nerede doğacağımızı seçmemizi istiyor. Ben hem az olan hem de değerli topraklarda olan bir yer seçmek istiyorum. Örneğin neresi olabilir? Şurası olabilir. Bu da yeni karakterimiz gördüğünüz gibi. Burada da botlar var. Bu arada yine başladığım için kötü oynayabilirim, önceden söyleyeyim. <laughs> Yani mükemmel bir oynayış sergileyemeyebilirim. Hem de bu karakteri hiç bilmiyorum ben. Test de etmedim. O yüzden güçlerini falan bilmiyorum açıkçası. Tamam, şimdi. Burada zırh var, güzel. Bunlar güzel. Bir bakalım.
よし。
Eşya çantası güzel. Hmm. Katana'yı alalım, ne olur ne olmaz. Değil. Daha iyisi gelene kadar bunlarla takılalım biz. Kanca çok fazla kullanmıyorum ben açıkçası. O yüzden pek fazla almayacağım. Tamam. Diğerlerinden iyidir. Şunu da atabiliriz. Tamam. Birisi geliyor. Sesini duydum. Burada. Ha, uzağa olduğu için tamam.
助けに来れるか。
Bir saniye. Oha, bir saniye.
手がうまく動かない。
Bir saniye. <laughs> Elim ısınmadı abi ya.
す ごい効き 目だ。
Ayıp ettiniz.
どんな材料を使っているんだ？
Heh, tamam işte ya.
Şimdi onun ben bir doğduğu günü pişman ederim. Aa, hala da geliyor psikopat.
そりゃ。いざ。この腕を恨むなよ。俺にはわかる。また飛べることを。
Daha sonra na katanayı alalım. Ben katanayı iyi oynuyorum biliyorum. Ee, silah şey alalım. Zırh alalım. Tamam. Şunu at. Bunu al.
これはターゲットとなる部品だ。
Sabır ya Rabbi ya. Oha bir saniye, ne yapacağız şimdi?
この腕を恨むなよ。まだ飛べないようだ。
Garip. Garipti. Garipti. Zırh alalım. Güzel.
この腕を恨むなよ。
Sende ne varmış şimdi?
チャージ完了だ。行くぞ。
Bir saniye. Aa, hareketlilik gerektiren karakter olduğum için.
この腕を恨むなよ。どんな材料を使っているんだ？
Morris's blessing is around the corner. Go get high rarity armor and weapons.
ずいぶん楽になったよ。
Wow, çok güzel lan.
いざ。
Şuradan eşya alabiliyorsunuz. Buna gerek yok bence. Abi, abi çıkmak en iyisi bu arada, evet. Abi çok dar, bir saniye.
まだ発動できないようだ。
Ben şimdi seni alacağım. Gıcık oldum.
君の失敗の教訓を生かすよ。
Ha, zırh al. Zırh al.
チャージ完了だ。
Bunu da al. Bunu da al. Bunu da al. Bunu alamıyorum zaten. Tamam, koş. Bunu da iptal et.
もう一度考えさせてくれ。
Şuraya doğru sen yönel abi. Hı.
考えている暇はない。
Sesten korkuyorum bu arada.
今は戦闘が優先だ。
Şununla da değiş. Tamam, uzun kılıç beni daha çok mutlu edecek şu an. Hançer değişim bitti birazcık. Hmm. Şu ne?
魂の雷。
Ha, bu burası doğma yeri.
次だ。
Burası doğma yeri. Tamam. Ne yapabiliriz ki başka? Bir bakalım.
そこだ。
Şuraya gidelim.
俺を信じて。
Bu arada ben öğreticiyi direktman pek fazla öğrenmemeye yüz tutmuş şekilde yaptığım için
いざ。
暗闇は満ちた。
hiç bilmeyerek oynuyorum şu an. Ama sorun değil.
すべてが破壊 されるのを とくと見よ。
Ha, burası burada daha... Ya bir sus! Burada
もう一度考えさせてくれ。
daha değerli şeyler satıyor. Ama gitti. <laughs> Beklettik çocuğu, özür. Zaten alacağım bir şey yoktu. Sadece göstermek için şey yaptım ben size arkadaşlar. Normalde ben şu an ortalıkta donuyor olurdum. Şimdi.
そこだ。俺を信じて。
Mancılık. Mancılık neymiş bakalım. Normalde bu karaktere hiç alışık değilim ya. Buraya. O zaman şuraya uğraşalım. Abi.
と。
Al şunu. Bunu yok. <laughs> Çok iyi lan. Hı hı. <laughs> Çok iyi. Bırak. Bırak bırak bırak. Sesler diyor burada. Neyse etrafa bakalım artık, yapacağım bir şey yok çünkü. Kendimi geliştirmekten.
もう一度考えさせてくれ。
<clears throat> Şu tapınağa bakalım bir. Tapınakta. Yakında bir düşman var.
と。
Ses duyuyor. Bu ne? Bunu al.
Benden uzak dur. Benden uzak, Allah'a havale ediyorum seni aşkım. Birbirinizi kesin. Ben size burada sizi izliyorum. Merak etmeyin. Birbirinizi orada kesin siz. Gelemiyor. Zavallı seni. Nasıl? Neden? Şerefsiz. Oğlum bir bulamadı birbirimizi.
君のを生かすよ。
Uy, sende güzel katana varmış kardeşim. Ayıp ediyorsun.
終わりなき大厄災が来るだろう。
He, ama onarımlı değil. Tamam, ben onarırım.
民族の技術は高いね。
Güzel.
そりゃせや。
Tamam. Katana aldım mı kimse beni tutamaz <laughs> deyip ölüyormuş falan. Ben de olacak bir şey çünkü. Tam orada az önce birbirlerini yediler.
苦痛に満ちた顔で震えおののけ。
Şu mor alana ben bir... Şerefsiz! Kardeşim ben burada...
空からの天罰だ。
Hoştunuz ya.
そうだ、お前を信じて。
Hala arkamdan geliyor. Ya da başka biri. Anne ne? Hayır, bu, bu karakter olmaz. Bu karakter olmaz. Bu karakter bayağı güçlü. Hayır, benim karakter. Kanca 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 kanca. Allah aşkına kanca. Help me, help me. Yapamıyorum. Kanca kullanıyorum. <clears throat> Beni burada rahat bırak.
これで痛みは引くだろう。すごい効き目だ。
Yine ulti kullandı birisine. Allah aşkına birisi şunu durdursun ya. Onunla en son savaşmak <laughs> istemiyorum.
もう一度考えさせてくれ。まだ発動できないのだ。
急ぎ人を助けるのが仕事よ。
この腕を恨む なよ。
Can verme kendine. Can verme. Sen ne var? Şunu al, şunu al. Yap. Arkalayıcı. Sen
暗闇は満ちた。
俺が未来の空を操ってやる。空からの天罰だ。
ne yapıyorsunuz yapın, ben uçuyorum. Sabır ya.
これで痛みは引くだろう。
Yok mu cidden zırh? Bitti sonunda be. Şimdiden başlayanlar var zaten.
開戦が早まった。
Kardeşim bir saniye, ben bir kendi silahımı bir alayım.
にゃ。
Tamam. Şimdi sen kimdin kardeşim? Ha.
遊園が集まる。
Bir kişi kapıda tutmuyor. Bu arada öldüğünüzde yeniden doğuyorsunuz bunda.
すべて は闇に帰す。
Haberiniz olsun. Hayır. Gitme. Gitme. Ha. Gördüğünüz gibi. Ölenlerin üzerinden yine bunlardan alabiliyorsunuz. Falan feşman feşman filan.
遊園が集まらない。
Kaç. Ha, yan yakalamışım. Komba ne yazık ki yapamıyorum.
す べては 闇に帰す。
Gelecekte öğrenirim büyük ihtimal.
遊園が集まらない。
He, o karakter otomatik olarak kilitleniyor. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Büyük ihtimalle bir kaçıyor. Kardeşim biz sosyal mesafeli dövüş yap.
ああ。
Oy iyi öldürdüm. Gördüğünüz gibi beş saniye sonra yine canlanıyoruz.
遊園が集まらない。
Yandı mı? Yanmamış.
や。
Şansına karşı.
ねの。寿命は尽きた。魂よ、天と帰れ。
İlk defa böyle bir şey yaptım. Yay!
寿命は。
Ananı avradını. Peşimden geliyor bir de. Ben bundan <laughs> korkuyorum işte. Bana insan oyuncular var kardeşim.
待て、経路が詰まっている。その刀が泣いている。
Maç bitti. İkinci olmuşum.
豪華からの転生。
Ve gördüğünüz gibi sizinle beraber <laughs> almış oldum. Burada gördüğünüz gibi karakterin hikayesi var. Ben şahsen okumayı sevmiyorum. Karakterlerin hikayesini.